Bugün güveçte ekmek yapacağım. üç su bardağı ılık suyumu hamur kabıma koydum. Bir yemek kaşığı mayamı, ek mayamı ekleyip şekerimi döküyorum. Sonra iki iki yemek kaşığı sıvı yağımı ekleyip karıştırıyorum. Şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Şimdi ben şeker eriyene kadar karıştırdım. Yavaş yavaş unumu ilave edebilirim. Yaklaşık altı su bardağı un ilave edeceğim. beş on dakika daha tezgahımızda yoğuruyoruz. Hamurumuz oldu. Hamur kabımıza tekrar koyup kapağını kapatıp bir saat dinlendiriyoruz. Kapağını sıkıca kapatıyoruz. Hamurum dinlendi. Tezgahımı unlayıp hamurumu tezgaha alıyorum. Hamurumu toparladım. Yağlı kağıt koyduğum güvecin içine hamurumu yerleştiriyorum. Hafif üzerine un serpip yarım saat daha dinlendiriyorum. Evet, ekmeğimiz hazır. Afiyet olsun.